127 Bayram günü aile, çoluk çocuk ve yakın akrabana güzel ve güler yüzlülükle muamele eyle. Ramazan ayında ayırmış olduğun zekatını bayram günlerinde fakirlere ver. Oruç tutamayan fıtrasını verir. Feyziye Sadakayı fıtrını bir kişi için yarım sağ buğday olarak hesap edip kendinin ve fıtran hesabına malik olmayan küçük çocuklarının fıtralarını buğday olarak veya kıymeti kadar altın, gümüş, Müslüman fakirlere bayramın birinci günü bayram namazından evvel ver. Namazdan sonra ve Ramazan'da vermek de caizdir. Tergi bu salatta ve nimet-i İslam'da diyor ki, zekat nisabı miktarı kadar, her nev malı bulunan kimseye zengin denir. Bayramın birinci günü fecr tulu ederken zengin olan Müslümanın fıtra vermesi vacip olur. Bu vakitten önce vefat eden veya fakir olan kimsenin ve sonra iman eden veya doğan ve zengin olanın vermesi vacip olmaz. Önce iman edenin ve sonra fakir olanın fıtra vermesi lazımdır bayram namazından evvel vermek eftaldir. Nisaba malik olduktan sonra sene dolmadan fakir olanın zekat vermesi ise affolunmaktadır. Sadakayı fıtr vermek Şafii'de Ramazan'ın son günü güneş grubu ederken vacib olur. Sağ 8 rıtl mercimek alan bir hacim ölçüsüdür. Bir rıtl 130 dirhem veya 91 miskaldir bir miskal Hanefi'de 4,8 ve Şafii'de 3,45 gramdır. Yarım sağ buğday Hanefi'de 1748 gramdır. Şafii'de bir sağ 694 dirhem veya 1680 gramdır. Bir dirhem şer'i Hanefi'de 14 kırat veya 3,36 gramdır. Şafii'de 16,8 kırat veya 2,42 gramdır. Bir krat Hanefi'de 0,24 gram, Şafii'de 0,144 gramdır. Bir Osmanlı altını 1,5 miskal 7,2 gramdır. Kurban nisabı fıtra nisabının aynıdır. Bu nisaba her ne mal dahil olur. 128. İlim meclisine gitmenin fazilet ve derecesi çok büyüktür. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bir kimse din alimlerinin ve salihlerin, yani İslam'ın beş şartını devam üzere yapanların yanına gitse, her bir adımına Hak Teâlâ, kabul olmuş nafile bir hac sevabı ihsan eder. Zira alimleri ve salihleri Hak Teâlâ sever. Allahü Teala'nın evi olsaydı, bu kimse o evi ziyaret eyleseydi, ancak bu sevabı kazanırdı. 129. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz buyurdu ki, ya alim, ya müteallim, yani talebe veya hut bunları dinleyici ol, kitaplarını oku. Bu üçünden olmayıp dördüncüsünden olursan yani hiçbirinden olmazsan helak olursun. İlmihal kitabı okumayan dinini öğrenemez. Dinini öğrenmeyenin dini imanı gider. Din düşmanlarının yalanlarına aldanıp kafir olur. 130. Birbirine dargın olanları barıştırmaya çalış. Hazreti Musa Aleyhisselam Allahü Teala'ya sordu. Ya Rabbi, birbiriyle dargın olan İki kişiyi barıştıran ve senin rızanı bulmak için zulmetmeyen kimseye ne ecir verirsin? Hak Teâlâ buyurdu ki, Kıyamet gününde onlara selamet verir, korktuğu şeylerden emin eder, umduğu şeylerle şereflendiririm. Rivayet edilir ki, Musa aleyhisselama Cenab-ı Hak sordu, Ya Musa, sana peygamberlik vermeme sebep olan şeyi biliyor musun? Musa aleyhisselam hayır dedi. Hak Teala buyurdu ki, sen bir gün koyun bekliyordun. Bir koyun sürüden ayrılarak kaçtı. Sen onu sürüye katmak için arkasından yürüdün. Bir hayli yol gittin. Hem sen ve hem de koyun yoruldu. Nihayet koyunu yakaladığın zaman, koyunu tutup şöylece hitap eyledin. Ya koyun, ne zorun vardı da böylece hem kendini ve hem de beni zahmete soktun ve her ikimizi de yordun. Halbuki o anında son derece yorgun ve hiddetliydin. İşte o hiddetli ve gazaplı zamanında hırsını yenip rıfk ile yani güzellikle muamele ettiğin için sana peygamberlik derecesini ihsan iledim. 131. Fakirlere merhamet ile muamele ile, zenginlere ise zenginlikleri için tevazu gösterme. Din düşmanlarını, İslamiyeti beğenmeyenleri, namaz kılmayanları sevme ki, kıyamet gününde selamet ve saadet bulasın. Bir çocuk gördüğün zaman, bunun günahı yoktur. Benim günahım vardır. Binaenaleyh, bu çocuk benden daha faziletlidir. Bir yaşlı Müslüman gördüğün zaman, bu benden daha fazla ibadet eylemiştir. aley benden daha faziletlidir. Bir İslam alimi görünce, ben cahilim, bu benden ziyade alimdir. Öyleyse benden daha faziletlidir. Bir cahil görünce, bu bilmeden günah işler. Fakat ben bilerek işlerim. Öyleyse bu benden eftaldir. Bir kafir görsen, olur ki, dünyadan iman ile gider. Benim imanla gidip gitmeyeceğimse belli değildir. Şu halde benden daha faziletlidir diye düşünmelisin. Müslümanlara karşı kibir yapmazsan, Hak Teala indinde yüksek derecelere vasıl olursun. 132 Peygamberimiz aleyhisselam, o kimseye bakma ki, dinde senden aşağıdır. Zira kendini beğenip, helak olursun. Dinde senden yukarsına bak ki senden hayırlıdır. Malı çok olana bakma ki Allah'ın kısmetine gazap edersin. Şu kimseye bak ki yiyeceğini zahmet çekerek alın teriyle hazırlar. O zaman da Hak Teala'nın sana verdiği nimete şükredersin. Buyurdu. 133. Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdu ki bir kimsenin dünyası selametli olursa, dini eksik olur. Yani dünya lezzetlerine kavuşmak için, İslamiyetin dışına taşan kimse, ahiret lezzetlerine kavuşamaz. Yine buyurdular ki, Ya Ebu Hureyre, İslamiyetten çıkana doğru yolu göster. Cahile ilm öğret ki, sana şehitlik mertebesi verilir.'' Çocuklarına ehli sünnet itikadını, farzları, haramları öğretmeli, tanıdıklara din kitabı vermelidir. 134. Çok mal ve mevki sahibi olunca kalbini karartıp Allahü Teala'yı unutma ve malına, rütbene güvenip de ibadetten geri kalma. Malı az olan daha fazla Allahü Teala'yı hatırlar ve ona daha fazla bağlanır. Kembi. Müslümanlıkta çok mal ve mevki sahibi olmak fena değildir. Alkollü içkileri satmakla ve çalgı, şarkı ücretiyle ele geçen ve sirkat, yalan, gasp, rüşvet ve faiz ile toplanılan mallar, paralar az olsalar da habistir. Bunları kullanmak haramdır. Helalden kazanılan ve zekatı verilen mal, para, ne kadar çok olursa olsun makbuldür. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de helal olan malı hayır diye isimlendirmiştir. İmam Gazali rahimehullahü teala Kimyâ-i Saadet kitabı 3. faslında buyuruyor ki: Kendini ve ailesini ve çocuklarını kimseye muhtaç ettirmeyecek kadar çalışıp helalden kazananlara cihat sevabı verilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sabah oturmuştu. Sahabeden kuvvetli bir genç erkenden dükkanına doğru geçti. Birisi yazıklar olsun buna ki Allah için biraz burada sizi dinlemeyip geçti deyince böyle söyleme eğer kendini ana babasını ve ehl ve evladını muhtaç etmemek için gittiyse Allah yolundadır. Eğer zinet için zengin olup Müslümanlara gösteriş niyetindeyse cehennem yolundadır. Buyurdu. Bir hadisi şerifte doğru olan tüccar kıyamette sıddıklarla ve şehitlerle beraberdir. Ve bir kere de Allahü Teala sanat sahibi mümini sever. Buyurdu. Bir kimse ehli sünnet halimlerinin rahimehumullahü Teala meclisine kırk gün devam eylese, kalbi nurlanır. Çünkü İslamiyet'in emrettiği ilimler, kalbin ışığıdır. İlmi olmayan kimse, şeytana ve İslam düşmanı olan kimselere ve gazetelerine aldanır. Ehli sünnet itikadında olmayan din adamlarının yazılarını okuyanın kalbi kararır. Allahü Teala sana fazla mal verirse bahil olma. Din uğruna sarf et halis Müslümanların yazdığı doğru ilmihal kitaplarını al, dağıt, cihat sevabına kavuşursun. Peygamberimiz aleyhisselam bir gün, Ya Eba Hureyre, müminlerin büyüğü benden sonra o kimsedir ki, Allahü Teala ona mal verir. O da gizli ve aşikare hak yoluna harcar ve yaptığı iyilikleri kimsenin başına kalkmaz buyurdu. 135 Mahlukatın hepsine merhamet eyle. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Yeryüzündeki mevcudata merhamet eyleyin ki, Göklerdeki mahlukat size merhamet eylesin. Sıddıkların nişanı odur ki, Sadaka verirken gizli verir, Bir belaya uğradığı zaman bağırıp çağırmaz, Kimseye şikayet eylemez, ve o belayı herkesten gizler ve bir günah işlediği zaman ardından hemen sadaka verir ki günahına kefaret olsun. 136. Fazla konuşma, kimseyle münakaşa etme. Her zaman sükût etmeye devam eyle ki iki cihanda selamet bulasın. Hak Teâlâ Hazretlerini çok zikredersen, kalbin ölmez, ve şeytana da galip gelmiş olursun. Hak Teâlâ hazretlerini çok zikreyleyenlerin kalplerine hikmet akar. 137 Peygamberimiz aleyhisselam Ebu Hureyre'ye radıyallahu teâlâ anh buyurdu ki, Bir kimse Hak Teâlâ hazretlerine Nuh aleyhisselamın ömrünce ibadet eylese, kendisinde üç haslet bulunmayınca, yaptığı ibadetten bir faide edinemez. 1- ilmi ile amel etmek. 2- yediği yemeğin helal olması ve helali de israf etmemesi. Besmelesiz kesilen hayvanlar ve kitapsız kâfirlerin, müşriklerin kestikleri netsidir. Bunları yemek haramdır. Bunları besmele ile kesen de bulunduğu takdirde, satın alınan etin besmelesiz kesildiği kat'i bilinmedikçe yemesi helal olur. Balık tutanın Müslüman olması ve besmele ile tutması şart değildir. 3. Allah'a asi olmaktan kaçınmak. Ehli sünnet itikadını öğrenmeyen, imanı bunlara uygun olmayan ve haramları ve farzları bilmeyen ve bunlara uymayan kimse Allahü Teala'ya asi olur. Tembih. Allahü Teala'ya asi olmak, yani haram işlemek, insanı dünyada ve ahirette felakete götürür. Haramlardan en büyüğü ehli sünnet itikadını bilmemektir. İkincisi namaz kılmamaktır. Üçüncüsü içki içmektir. Eni Sülvaiz'in kitabı 10. meclisinde diyor ki, şarap ve sarhoş eden her içki haramdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, şarap içmek büyük günahların en büyüğü ve bütün fenalıkların ve günahların anasıdır. Ve bütün fenalıklar bir yere toplanmıştır. Bu yerin kilidi zina, anahtarı şaraptır. Ve bütün iyilikler bir yerde toplanmıştır. Bu yerin kilidi namaz, anahtarı abdest almaktır. Ve Allahü Teala'yı seven ve kıyamete inanan kimse İçki içilen yerde oturmasın. Ve şarabı yapmak, üzümünü sıkmak, taşımak, dağıtmak, satmak ve içmek, günahta beraberdir ve bunların namazlarına, oruçlarına, haçlarına, zekatlarına ve sadakalarına sevap verilmez. Meğer ki tövbe ederler. Ve hurma şarabı da haramdır. Ve üzüm şırası taze olup değişmemişse helaldir buyurdu. Buhari-i Şerif ve Müslim'de Ebu Musa rahimahullahü teala buyurdu ki, baldan ve arpadan yapılan içkiler ve sarhoş eden her içki haramdır. i̇mam Muhammed rahimahullahü teala çok içilince sarhoş eden içkinin azı da haramdır buyurdu. Fetva da bunun üzerinedir. Başka ilaç varken bunları ilaç olarak içmek de haramdır. Hariçten kullanmak caiz ise de netstirler. Uçmakla temizlenemez, yıkamak lazımdır. El Fıkhu Alel Mezahib el kitabında diyor ki: Sarhoş eden sıvıların hepsi dört mezhepte de şarap gibi galis, fena necasettir. Hanefi'de avuç içi yüzeyinden fazlasıyla diğer üç mezhepte görülebilen az miktarıyla kılınan namaz sahih olmaz. Şafii'de ve Hanefi'nin bir rivayetinde, ilaç ve kolonya yapmakta kullanılan miktarı, çok olsa da affedilmiş olup, namazın sıhhatine mani olmaz. Esrar, afyon, eroin gibi uyuşturucu şeyleri, keyf için yemek, içmek haram olup, tedavi için caizdir. Eni Sülvaizi'nin kelamı tamam oldu. Sigaraya gelince İbn Abidin rahimehullahü teala Dürrül Muhtar şerhinde buyuruyor ki tütüne helal ve haram diyenler oldu. Allahü Teala her şeyi helal edip sonra haramları bunlardan ayırmıştır. İslamiyetin haram demediğine kimse haram diyemez. Tütün zatında mübah ise de soğan gibi tabiiyeten mekruhtur. Şafii uleması tütünü nafakadan adletmiştir. O halde az miktarda tütün içmeye haram diyen yanılıyor. İsraf başkadır. O zaman gazete parası da israf ve haram olur. Doyduktan sonra yemek de haramdır. İbne Abidin El Ukudü Dürriye kitabının sonunda tütün içmek haramdır diyenlerin sözünü reddetmekte tütünün mübah olduğunu vesikalarla ispat etmektedir. Bu fetva kitabının son kısmı 1977 senesinde İstanbul'da Hakikat Kitabevi tarafından El-Hablül Metin kitabının sonunda bastırılmıştır. Muamelatta kafir fasık sözüne inanmak caizdir. İbadetlerde yalnız adil olan Müslümana inanılır. Adil mi fasık mı belli değilse zannı galip ile amel olunur. İslam düşmanlarının yaldızlığı, okşayıcı yalanlarına aldanarak ibadetleri değiştirmemelidir. Radyoya gelince, radyo, sinema, televizyon ve kitap ve gazeteler neşr aletleridir ve propaganda vasıtalarıdır. Mesela tabanca da bir alettir. Bir kimse tabancasını bir gaziye verirse, gazi cihad ederken o kimse de sevaba girer. Yok eğer bir şakiye yol kesiciye verirse, bu şaki cinayeti işlerken o kimse de günaha girer. Aynı tabanca insanı hem sevaba hem günaha soktuğu gibi, radyo, sinema ve gazeteler Müslümanlar tarafından idare edilip, yalnız iman, ibadet, ilm, ahlak, sanat, ticaret gibi Allahü Teala'nın emr ve müsaade ettiği şeyleri bildirirlerse, caiz ve sevaptırlar. Yok eğer bunlar kafirlerin, mürtetlerin elinde olup da dinsizlik neşriyatı yapar, Müslümanlıkla alay eder ve bunlarda bid'at veya haram şeyler bulunursa, bunlara almak, dinlemek, bakmak ve okumak, bunlara gitmek, para vermek haramdır. Bir Müslüman, evladını da bu haramlardan muhafaza etmelidir sıkıntı gidermek için kendi kendine teganni günah değildir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim okurken, cenaze götürürken, harp ederken, vaaz ederken bağırmayı kerih görürdü. Tekkelerde bağırmak, çağırmak haramdır. Evvel zamanda böyle bağırmazlardı. Celaleddin Rumi rahimehullahü teala ney çalmadı, raks etmedi, dönmedi bunları sonradan cahiller uydurdu. Hikmet yani fen ve sanat ve faydalı şeyler ve nasihat bildiren şiirler yazmak ve sesle okumak helaldir. Şehvete ait şiirler okumak haramdır. Bunları okumak kalpte nifak yapar. Üflemekle, vurmakla, temas veya tel ile çalınan bütün çalgıları çalmak, dinlemek ve dinlemeye gitmek haramdır. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem çalgı çalınan bir yere tesadüf ettiğinde mübarek parmaklarını kulaklarına tıkadılar. Kur'an-ı Kerim'i, mevlidi, ezanı ve ilahileri çalgı çalarken okumak veya çalgı aletleriyle okumak küfürdür. Haram bulunan şiirleri okumak mekruh, teganni ile okumak ve fuhş olanları okumak haramdır. Hamam borusu, sahur davulu çalmak helaldir. 138. İbadetleri mesela Kur'an-ı Kerim'i, mevlit, ezan okumayı, imamlığı, duayı para karşılığı yapmak, bunlarda pazarlık etmek alana da verene de haramdır. Bunları Allahü Teala'nın rızası için yapmalı, hediye verilirse kabul etmelidir. Hediye veren hasis olmamalı, çok vermelidir. Ne kadar çok verirse o kadar sevabı çok olur. Dünya işleri için çok verip Allahü Teala'nın rızası için az vermekten daha fena bahillik, hasislik olmaz. İmam müezzin ve diğer ilmiyenin ihtiyacı beytül malden temin edilir. Nisaba malik olsalar bile ilm öğrenen ve öğretenlere zekat ve uşr vermek eftaldir. Mektubat-ı Masumiye 2. cilt 36. mektubunda diyor ki, Farz ve sünnet olan amelleri, zikri, hayratı, hasenatı ve dua, ayet-i kerime okumayı sevap kazanmak için yaparken, kimseden izin almaya lüzum yoktur. Bunları şifa için, bir ihtiyacın hasıl olması, bir müşkülün hal olması için okurken, tesir etmeleri, mürşidin, üstadın izin vermesine bağlıdır mürşitlerin kitaplarından öğrenip okumak, izin almak olur. İmam-ı Rabbani, 3. cilt, 25. ve 34. mektuplarında buyuruyor ki, Zikretmek çok sevaptır. Fakat kalbi tathir etmesi için zikri izinle yapmak lazımdır. İzin alan, izin verenin vekili olur. Bunun okuması, vekil edenin okuması gibi tesirli, faydalı olur. İbn Abidin buyuruyor ki büyüklerin giymeleri ve içmeleri ve yemeleri haram olan şeyleri çocuklara giydirmek, yedirmek ve içirmek de haramdır. Abdest havlusu ve burun mendili kullanmak günah değildir. Kur'an-ı Kerimle ve dua ile olan mıskaları yapmak ve kullanmak caizdir ve insanı korurlar. Kur'an-ı Kerim maddi ve manevi her derde şifadır ve her harfi mübarektir ve muhteremdir. İnsanlara, hayvanlara ve eşyaya nazar değer. 139. Takvanın en yüksek mertebesi Allahü Teala'nın farz eylediğini işleyip haram kıldığını terk etmektir. 140. Mümin kardeşlerini sevindirmeye çalış. Zira Peygamberimiz bir kimse bir mümin kardeşini sevindirirse Hak Teala o kimsenin kalbini kıyamet gününde ferahlandırır buyurdu. Yine bir kimse bir masum çocuğu sevindirirse Hak Teala, o kimsenin şirkten başka geçmiş günahlarını affeder. Ve her kim dünyada bir mümin kardeşinin işini görürse Hak Teala, o kimsenin yetmiş işine kolaylık ihsan buyurur. O yetmiş işin on tanesi dünyada, 60 tanesi kıyamet günündedir. Bir kimse bir mümin kardeşinin aybını kapatırsa Allahü Teala o kimsenin bütün ayıplarını kıyamet günü kapatır buyurdu. 141. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki insanın işlediği hayırlı amel daimi olmalı. Daimi olarak işlenen amel insanı maksadına ulaştırır.